Herkese merhabalar, ben Necmettin Hoca, Türkçe Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün harika bir videoyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu cümlenin ögeleri. Cümlenin ögelerine geçmeden önce hemen bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Bundan önce fiilimsi konusunu işledik. Fiilimsilerle ilgili alıştırma videosunu, soru çözümünü sizlerle paylaştım arkadaşlar. Cümlenin ögelerine geçmeden önce cümlenin ögeleriyle ilgili bu videoda neler öğreneceğiz arkadaşlar? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Cümlenin ögelerinde özne nasıl bulunur? Nesnenin soruları nelerdir? Nesne hangi sorularla bulunur? Tümleç nedir? Ne işimize yarar? Soruları nelerdir? Nasıl bulunur? Önemlisi uzun cümleler, kısa cümleler nasıl bulunur? Alıştırma videolarımızda arkadaşlar tüm sorularınıza cevap bulacağınız videomuz hazır arkadaşlar. Hazırsanız ders anlatımımıza geçiyoruz. İşte karşınızda cümlenin ögeleri görseli arkadaşlar. Şimdi bu görseli biraz anlamaya çalışalım. Neden tren e, görseli kullanılıyor? Biraz bundan bahsedelim arkadaşlar. Birazdan göreceğiz. Cümleleri bir temel ögeler ve yardımcı ögeler diye ikiye ayıracağız cümlenin ögelerini ve diyeceğiz ki temel ögeler cümleyi oluşturan ögelerdir. Yardımcı ögeler ise cümleyi süsleyen ögelerdir. Ki neden tren e, görseli kullanılıyor arkadaşlar? Şimdi trende bir lokomotif vardır, bir de vagonlar vardır değil mi? Eğer lokomotif olmasa bu vagonların bir vasfı, bir özelliği kalacak mı? Kalmayacak. Cümlede de eğer özne ve yüklem, özellikle de yüklem yoksa arkadaşlar emin olun o cümlenin hiçbir hükmü kalmayacak ve cümle oluşturulmayacak. Burada diyelim vagonları kapattık. Lokomotif yine bir tren olarak var olur mu? Var olur. Devam eder mi? Eder. Ve yüklem de böyledir. Tek başına bir cümleyi oluşturur. Eğer diğer ögeler gelirse onu süslemiş olur. Şimdi hatırlarsanız ilk videolarımı attığım zaman demiştim ki güneşe örnek al kendine, yılma doğmaktan, korkma batmaktan ve bunu iki bin yirmi bir tayfası için bizim motive edici değerli bir söz olarak demiştim ki defterinizin bir köşesine veya masanızın bir yerine asın ve bununla motive olun demiştim arkadaşlar. Siz de bu sözü bir yere not alırsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, yüklemle başlıyoruz. Cümlenin temel ögesiyle. Yüklem neymiş? Şimdi yüklemle ilgili temel bilgilere bakacağız arkadaşlar. Tüm sorular bana sorulur. Diğer ögeler benimle bulunur. Şimdi bize Wiki diyor ki tüm sorular yükleme soruluyor. Yani ben yüklemim burada. Bakın ne yapmış? Bir çözüm bulmuş değil mi? İşte yükleme soru soruyoruz ve bize hemen cevabı söylüyor. Diğer ögeleri biz yüklem sayesinde buluyoruz. Bakın bir görselimiz var. Yüklem hedef tahtasında ve bütün sorular ona hedef almış. Şimdi özneyi bulmak için ne kim sorusunu soruyorum. Kime soracağım? Yükleme soruyorum. Şimdi nesneyi bulacağım. Neyi, kimi, ne sorularını soracağım. Kime soruyorum? Yükleme soruyorum. Yer tamlayıcısı kim, ne, nere ek alır. Kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden, neye, neyde ve neyden sorularını yükleme soruyorum. Cevabını alıyorum. Zar tümleci neden, nasıl, ne zaman, niçin, ne kadar ve böylece yüklemi bulmuş oluyorum arkadaşlar. Demek ki yüklem bizim için çok çok önemlidir. Hani o e, lokomotif ve vagon görselinde var ya, gerçekten de oradaki lokomotif yani yüklem olmazsa trenin de bir hükmü kalmaz, vagonların da bir özelliği kalmaz. Yüklem olmazsa cümlenin de bir özelliği kalmaz arkadaşlar. Yüklem bizim için çok önemli. Bakalım yüklem neymiş?
Yüklem <clears throat> bir cümlede yapılan işi gösteren temel ögedir. Bir cümlede yapılan işi gösteren temel ögedir. Bakın temel öge. Yapılan işi gösteriyor. Bahçeyi süpüren kadın çöpleri yaktı. Şimdi yaktı yüklem mi? Neden biliyorum. Peki ne almış? O yaktı. Ee, peki kadının yaptığı iş ne? Çöpleri yakmak değil mi? Bahçeyi süpüren kadın ne yapmış? Çöpleri yakmış. Yakmak işi. Bakın yüklem tek başına cümle olan ögeymiş. İncelemiş yüklem. Şimdi bakın burada yakmak bir yüklemdi. Yapılan işti. Yakan kim? Bahçeyi süpüren kadın. Neyi? Çöpleri. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane kelime bir cümle oluşturuyor. Ama bana diyor ki tek başına cümle olan öge yüklemdir. İncelenmiş. Kip ekidir bu. Bakıyorum yüklem diyorum buna. Herhangi bir öge var mı? Yok. Nesne yok. Zarf tümleci yok. Dolaylı tümleci yok. Demek ki tek başına da öge olarak e, bir cümleyi oluşturuyor arkadaşlar yüklem. Böyle bir özelliği var arkadaşlar. Yüklem tek başına bir cümleyi oluşturur. Bakıyoruz. Cümlenin diğer ögelerini bulmak için sorular yükleme sorulur. Hani bazı ögelerin soruları vardı ya, diyorduk ki ögeyi bulmak için yükleme soru soruyoruz. Demek ki neymiş? Biz soruları kime soruyoruz? Yükleme soruyoruz. Diğer özelliğimiz yüklem çekimli fiil ve ek fiil almış isim cümlelerindeki isimlerden de oluşabilir. Yani ek fiil almış isimlerden oluşabilir. Çekimli fiildir yüklem, değil mi? Bunu daha önce de öğrenmiştik. Dünya turuna çıkmayı düşünüyorum. Şimdi bakın yüklem nedir? Yapılan iştir değil mi? Düşünmek benim burada yaptığım iş mi? Evet, düşünüyorum. E zaten kip ve kişi ekini de almış. Bunu hani fiilimsi anlatırken söylemiştik ya, yüklemi bulun cümleden çıkarın. Hocam yüklem neydi? Çekimli fiildi. E, çekimli fiil ne, neyden oluşuyordu? E, aldığı kip ve kişi ekleriyle çekimli fiil oluşuyordu. Yani yüklemi oluşturuyordu. Burada diyor ki ek fiil alarak isimler de yüklem olabilir. Şimdi ona bakacağız. Gözü her zaman yükseklerdeydi. Şimdi ben baktım. Yüksek isim mi? Evet, yüksek bir isimdir. Ama dıdi kip ekini almış. O zaman ben diyorum ki kip eki almış bir isim varsa orada isim cümlesi vardır. İsim cümlesi ve yüklem olabilir. Yüklem olur diyebiliyorum. Demek ki yüklem hem çekimli fiilden oluşuyor hem de isimlerden, ismin aldığı ek fiilden oluşabilir diyorum kıymetli arkadaşlar. Şimdi örneklerimize bakalım. Yüklemi daha iyi anlayacağız. Süpürdüm tüm hayallerimi aklımın bir köşesine. Bakın direkt köşesine yüklem diyoruz. Halbuki yanlış yapıyoruz değil mi? E, yüklem her zaman sonda olmak zorunda değil ki. Kurallı ve devrik diye biz cümle türlerinde yüklemin yerine göre ikiye ayırmışız biz. Bakın burada köşesinde bir isimdir. Süpürdüm yüklemdir değil mi? Neden biz yapılan işi arıyoruz? Yapılan iş nedir? Süpürdümdür. Ve ki kişi ekini de almıştır. Çekimli fiildir. O zaman benim yüklemim süpürdümdür burada arkadaşlar. Ve çekimli fiilden oluşuyor. Peki ben bunu çıkardım. Süpürdüğümü çıkardım değil mi? Tüm hayallerimi aklımın bir köşesine ne yaptım? Yüklem yok değil mi? Tüm hayallerimi aklımın bir köşesine ne yaptım? Ama süpürdüm tüm hayallerimi aklımın bir köşesine. Ne oldu? Cümleyi tamamlamış oldum. Cümle tamamlandı. Bunca şikayetten sonra bakın yaptığım iş belli değil değil mi? Bunca şikayetten sonra ne yapmışım? Yüklem yoktur bu cümlede. Yapılan iş bellidir çünkü. Upuzun bir tatilden sonra okula dönmek büyük bir mutluluktu. Bakın burada İş yok ama yargı var değil mi? Bir yargı, mutluluktu. Kip eki almış bir isim var. İsim yüklem olmuş. Hatta bunu birazdan göreceğiz. Büyük bir mutluluk diye bir isim grubu var burada. E, bunu bölemiyoruz. İsim tam, e, sıfat tamlamasından oluşmuş bir grup var. Bölemiyoruz. Bunu ileride birazdan göreceğiz arkadaşlar. Yani demek istediğimiz yapılan iş yoksa veya kip eki almış, yani ek fiil almış bir isim yoksa, yani yargı bildiren bir ifade yoksa orada yüklem vardır diyemeyiz. Şimdi diğer örneğe bakıyoruz arkadaşlar. Televizyona çıkacağımı duyunca sevinçten havalara uçtum. Hmm, bakıyorum. Benim yaptığım iş ne? Havalara uçmak değil mi? Yaptığım iş bu. O zaman benim için yüklem budur. Ve hemen sizden cevap aldığımı duyuyorum. Hocam havalara uçmak zaten bir deyimdir. Birazdan bunu göreceğiz. Yüklem birkaç şekilde oluşabilir. Karşımıza birkaç çeşitte çıkabilir. Şunu biliyoruz. Bir cümlede yüklem yoksa zaten o cümle eksik bir cümledir. Tamamlanmamıştır. Bir cümlede yüklem çekimli fiilden ve ek fiilden oluşabilir. Yani ek fiil almış bir isimden oluşabilir. Veya bir cümlede yüklem söz grubu da olabilir diyoruz. Bizim için temel öge çok çok önemli arkadaşlar. Şimdi geldik birkaç pratik bilgiye, bundan bahsedeceğim. Cümlenin ögeleri bulunurken yanlış yapmamak için neye dikkat ediyoruz? Söz gruplarını doğru belirleyip bölmüyoruz arkadaşlar. Şimdi cümlenin ögelerini buluyoruz da söz gruplarını doğru bulacağım ve bölmeyeceğim. Peki söz gruplarımız nelerdir? Bunu isterseniz not alın, ister ekran görüntüsünü alın arkadaşlar. Çünkü işinize yarayacak bir bilgidir bu. Söz gruplarımız isim tamlamaları, sıfat tamlamaları, deyimler, edat grupları, fiilimsiler, ikilemeler, yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller. Bunlar özellikle yüklemde arkadaşlar, görevde yüklemde bulunur ve biz bunu bölmüyoruz. Kesinlikle bunlar bölünmez. Bölersek cümleyi yanlış buluruz. Bazı sorular göreceksiniz, diyecek ki hangisinde öge sayısı diğerlerinden daha fazladır? Hangisindeki öge sayısı aşağıdakilerle özdeştir? O zaman sen ne yapacaksın? Söz gruplarını doğru bulacaksın. İsim tamlamalarını bölmeyeceksin. Sıfat tamlamalarını bölmeyeceksin. Deyimler yüklem olmuşsa onu ayrı ayrı bölmeyeceksin. Tamamını yüklem alacaksın. Hatta hatırlarsanız fiilimsi grubu demiştim ben. Sıfat fiil grubu, zarf fiil grubu, isim fiil grubu diye bölmüştüm. İkilemeler e, hangi öge ise onu bölmüyoruz. Yüklem de olabilir, nesne de olabilir, özne de olabilir. Bölmüyoruz arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Şimdi geldik. Ögeler nasıl bulunur? Bu da çok önemli bir bilgidir. Bizim için e, ögeleri bulurken başvuracağımız bir başlık burası arkadaşlar. Ögeler nasıl bulunur? Ögeleri doğru bulmak için şu sıralamaya dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Yüklemi buluyoruz önce, daha sonra özneyi buluyoruz, en sonda nesneyi buluyoruz. Hocam bu sıralama neden önemli? Şimdi hatırlarsanız özne ve nesnede ortak bir soru var. Biz bu soruyu ortak olduğu için şimdi sıralamaya dikkat etmeden bulursak bazen nesne olan bir sözcük cümlenin yapısına göre özne olabiliyor ve ne sorusunu sorduğumda nesne diyebilirim. Ama halbuki o cümlede özne görevinde. Doğru bulmak için her zaman önce yüklemi bul. Bu birdir. Sonra sorduğun soru sana kesinlikle özneyi verir. İster bu ne sorusu olsun, ister kim sorusu olsun. İkinci sırada öznedir. İkinci bulduğun her zaman öznedir. Üçüncüsü nesnedir. Sonra diğer tümleçleri bulabilirsin arkadaşlar. Nesneden sonrası çok da önemli değil. Öz, yüklemi bul, özneyi bul, en sonunda nesneyi bul diyoruz. Şimdi geldik birkaç örneğe. Yolun başında ışığın sandalı aydınlatmasını bekliyorum. Şimdi yapılan iş ne? Beklemektir değil mi? Kalemimi değiştireyim. Bekliyorum yüklem. Bak yönü unutmuyoruz. Yüklemi buldum. Şimdi özneyi buluyorum. Bekleyen kim? Ben. Burada gizli özne var arkadaşlar. Gizli özne var. Onu öğreneceğiz birazdan. Sonra neyi bekliyorum? Işığın sandalı aydınlatmasını bekliyorum değil mi? Aydınlatmasını. O zaman bu benim için nedir? Nesnedir arkadaşlar. Eski mahalle yılların yorgunluğunu atıyor. Atıyor yüklem. Atan ne? Eski mahalle. Bakın öznedir bu. Eski mahalle neyi atıyor? Yılların yorgunluğunu. Bakın bu nesnedir benim için. Sıralamayı bozmadım ve ögeleri bulurken arkadaşlar şuradaki kurala dikkat ettim. Şurada demiştik ki isim tamlaması, sıfat tamlaması, deyimler, fiilimsiler, ikilemeler bölünmez. Bakın ışığın aydınlatması isim tamlamasıdır, bölünmez. Eski mahalle sıfat tamlamasıdır, bölmedim. Yılların yorgunluğu isim tamlamasıdır, bölmüyorum. Sınav akşamı konulara şöyle bir göz gezdirdi. Göz gezdirmek yüklem mi deyim olduğu için bölmüyorum göz gezdirmek. Göz gezdirdi yüklem kim? Kim göz gezdirdi veya göz gezdiren kim? O. O neye göz gezdirdi? Konulara burada yer tamlayıcısıdır. Zaten bu cümlede arkadaşlar nesne kullanılmamıştır. Çocuk kimseden izin almadan dışarı çıktı. Çıktı yüklem. Çıkan kim? Çocuk. Özne değil mi? Evet. Özne. Çocuk nereye çıktı? Dışarı çıktı. Nasıl? Kimseden izin almadan. Bakın burada madan meden zarf fiili vardır ve bu zarf fiili arkadaşlar fiilimsi grubu oluşturduğu için bunu bölmüyoruz. Bu fiilimsi grubudur. Fiilimsi grubu e, zarf tümleci görevinde kullanılmıştır. Şimdi arkadaşlar zarf tümlecini, nesneyi, özneyi anlatmadım. Amacım burada fiilimsi gruplarının bölünmediğini e, veya işte isim tamlamasının, sıfat tamlamasının bölünmediğini size göstermek arkadaşlar. Şimdi diğer başlığımıza geçiyoruz. Diğer başlığımız, diğer ögemiz daha doğrusu özne arkadaşlar. Şimdi bakalım özneyi bulmak için ne yapıyoruz? Özneyi bulmak için Kim ne soruları sorulur. Kim ne? Bu soruları soruyoruz özneyi bulmak için. Ve bakalım özne neymiş arkadaşlar? Özne ne işe yarıyormuş? Şimdi bakalım tanımında ne var? Yüklemdeki işi yapan ögedir. Şimdi yüklem demişti ki yapılan iş değil mi? Yapılan işti yüklem. Peki yüklemdeki işi yapan öge neymiş? Özneymiş değil mi arkadaşlar? Yüklemde bir iş var. Peki bu işi yapan ögeye ben ne diyeceğim? Özne diyeceğim. Yüklemdeki işi yapan ögedir. Peki yükle özneyi bulmak için ne yapıyoruz? Kim ve ne sorularını özneyi bulmak için yükleme soruyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi ben size bir yöntemden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu yöntemimiz ögeyi daha doğru bulmamızı sağlayacak. Peki hocam yöntemimiz ne? Diyelim burada geldi, açmış, vardı, dövdü. Bunlar bizim e, yüklemlerimiz değil mi? Yapılan işler geldi. Ki peki almış. Zaten gelmek bir iştir. Açmış, vardı, dövdü. Şimdi bazen soruyoruz kim geldi veya ne geldi? Kim açtı? Ne açtı? Kim vardı? Ne vardı? Kim dövdü? Ne dövdü? Bakın aslında e, yanlış demeyeyim de buna. Bu da doğru bir ifadedir. Ama zorlaştırır. Ögeyi bulmamızı zorlaştırır. Yanlış demişim de ben buna. Aslında yanlış değil. Sadece ögeyi bulmamızı zorlaştırır. Ögeyi daha doğru bulmak için şöyle yapıyoruz. Yüklemdeki fiili alıyoruz. Gelen kim? En an eki getirin arkadaşlar. Gelen kim? Gelen ne? Açmak burada değil mi? Açan kim? Açan ne? Var olan kim? Vardı. Bu bazen hani ortak kök ya isim olabiliyor. Var olan kim? Var olan ne? Döven kim? Döven ne? Yani yüklemi alın arkadaşlar. En an sıfat fiili getirin ve soru ifadesinin yanına getirin. Özneyi bulmak için bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da doğru bir ifadedir ama işimizi zorlaştırır. Ögeyi bulmamızı zorlaştırır. Bu daha kolay bizim için bir yöntem arkadaşlar. Şimdi geldik diğer sayfamıza. Ne sorusu özne ve nesnede ortaktır. Karıştırmamak için ne yapmamız gerekiyor? Ne sorusu özne ve nesnede ortaktır. Şimdi dedi ki özne bulunduktan sonra nesne bulunur. Hani sıralamamız var diye yüklem, özne, nesne. Ne sorusu ortaktır ve bazen karıştırabiliyoruz. Karıştırmamak için yüklemi bulduktan sonra sorduğumuz ne sorusu bize özneyi verir. Selim sahaftan birkaç kitap aldı. Aldı yüklem mi? Evet aldı. Alan kim? Selim. Özne mi? Özne. Peki Selim sahaftan ne aldı? Birkaç kitap aldı. Nesnedir değil mi bu arkadaşlar? Nesne. Hemen kalemimi değiştiriyorum. Şimdi bakın burada sıralamamızı uyguladık. Yüklem, özne, nesne. Aldı yüklem, Selim özne, birkaç kitap nesnedir. Bakın sıfat tamlaması oluşturmuş, onu bölmedim. Kadının sırtındaki erkek ceketi ilişti o an gözüme. Şimdi bakın gözüme yüklem dersem yanlış yaparım değil mi? Burada devrik cümle var, ilişti yüklemdir. İlişen ne? Kadının sırtındaki erkek ceketi.
Bakın ne sorusunu ben direkt nesne dersem buraya yanlış yaparım. Çünkü ben yüklemi buldum. Şimdi özneyi bulmam gerekiyor. Sırada özne var biliyorsunuz değil mi? Evet. Ee, kadının sırtındaki erkek ceketi ilişti. Bakıyorum burada zaten nesne yoktur. Diğer ögeleri de şimdilik bulmuyoruz. Çünkü daha onları işlemedik. Çocuğun parmaklarını cam kırıkları kesti. Kesti yüklem. Kesen ne? Çocuğun parmaklarını mı, cam kırıkları mı? Kesme işini yapan öge neymiş? Cam kırıkları. Özne mi? Evet, öznedir. Şimdi geldik. Cam kırıkları neyi kesti? Çocuğun parmaklarını. Burada nesne vardır. Bunu niye söylüyorum? Çünkü sıralamayı doğru bulduğumu size göstermek için yüklemi buldum, özneyi buldum. Şimdi de sıra nesnede. Yani doğru buldum kıymetli arkadaşlar. Özne için şunu söylüyoruz. Bir yüklemdeki işi yapan ögedir. Şimdi özne üçe ayrılır. Bu da önemli bizim için. Gerçek özne yüklemdeki işi yapan cümlede açıkça bulunan öznedir. Yani öğretmen konuları bitirdi. Bitirdi yüklem. Bitiren kim? Öğretmen. Özne mi? Özne. Bakın cümlede böyle sözcük halinde bulunuyorsa benim için gerçek öznedir. Geldik gizli özneye. Yüklemdeki işi yapan ancak, bakın yine işi yapıyor, ancak cümlede sözcük olarak bulunmayan, bu sefer bulunmayacak. Bulunmayan öznedir. Listeleri hazırlıyorum. Hazırlıyorum yüklem. Hazırlayan kim? Burada gizli özne ben var değil mi? Hazırlıyorum. Bunu nereden anladım? Aldığı şahıs ekinden anladım ben bunu. Hazırlama işini ben yapıyormuşum. O zaman gizli öznedir ve sözcük olarak bulunmaz. Unutmayın arkadaşlar, gizli özneler bir cümlede kesinlikle öge sayısına dahil olmaz. Bunu bazen sınavda sorabilirler. Dikkat edin, gizli özne öge sayısına dahil olmaz. Geldik sözlü özneye. Bu da fiilde çatının bir konusu arkadaşlar. Diyoruz ki eylemin kim tarafından yapıldığı belli olmayan cümlelerde sözlü özne vardır. Edilgen çatılı fiillerin nesnesi özne olur. Hani temel ögelerde özne ve yüklem diye ikiye ayırdık ya, yüklem temeldir, sonra özne vardır. Hani özne olmazsa olmazıdır bir cümlenin. Onun için diyoruz ki edilgen çatılı fiillerde, edilgen çatılı fiillerde nesneye özne diyeceğim. Nasıl özne? İşte sözlü özne. Hani cümlede olması gereken özne diyeceğim. Bize bakalım. Yaprakların hepsi süpürüldü. Şimdi süpürüldü yüklem. Çünkü bir iştir süpürmek, süpürülmek. Peki süpürülen ne? Yaprakların hepsi. Hocam şimdi süpürme işini yapmamış ki. Ben de diyorum ki burada edilgen çatılık olduğu için ben buradaki nesneye özne diyeceğim. Hani sıralamamız vardı ya. Yüklem, özne, nesne. İşte sıralama bunun için önemli. Süpürüldü yüklem, süpürülen ne? Yaprakların hepsi benim için kesinlikle öznedir. Eğer edilgen çatılı olmasa buradaki özne benim için e, nesnedir ve e, onun öznesi de ayrıca cümleye eklenir. Ama burada edilgen çatılı olduğu için Sözde özne var diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik nesneye. Nesne neymiş? Nesneyi biz nasıl kullanıyoruz cümlede? Önce nesneyi bulmak için hangi soruları soruyoruz? Nesneyi bulmak için yükleme, bakın yine yükleme, neyi, kimi, ne sorularını soruyoruz. Neyi, kimi, ne sorularını. Bakın arkadaşlar, ortak olan kim ve ne sorusudur. Bunun yanına ek getiriyoruz. Getirdiğimiz ekler cümlenin ögesini değiştiriyor. Neyi, kimi ve ne soruları nesneyi bulmamızı sağlıyor. Bakın nesne neymiş? Nesnenin özellikleri nelermiş? Öznenin yaptığı işten etkilenen ögedir. Bakın şimdi özne bir iş yaptı. Bu sefer yaptığımız iş bir ögeyi etkileyecek. Yaptığımız iş bir ögeyi etkileyecek. Demek ki etkilediği öge neymiş? Nesneymiş arkadaşlar. Bakın önce yapılan iş var. Şimdi öznede de ne dedik? Yapılan işi yapan ögeye biz özne diyeceğiz. Daha sonra öznenin yaptığı işten etkilenen ögeye de nesne diyeceğim arkadaşlar. Bakalım örneklerimize. Aliş kapının tokmağını üç kere hızlı hızlı vurdu. Vurdu yüklem. İşimiz mi? Evet, yapılan iş. Ki peki de almış zaten. Artı bunu daha kolay buluyorum. Peki vuran kim? Aliş mi? Evet. Vurma işini Aliş yapmış. Peki Aliş ne yaptı? Kapının tokmağını vurdu değil mi? O zaman burada vurma işinden etkilenen öge kapının tokmağıdır. O zaman ben buna ne diyeceğim? Nesne diyeceğim. Yani yapılan işten etkilenen öge. Mahmut Ağa'nın adamları dört yandan İnce Mehmet'in yerine ona haber veriyorlar. Haber vermek yüklem mi? Evet. Peki haber veren kim? Mahmut Ağa'nın adamları. Bakın burada bir isim tamlaması var. Bölemiyorum. Peki Mahmut Ağa'nın adamları neye haber veriyorlar? İnce Mehmet'in yerini. Bakın İnce Mehmet'in yerini. E, haber verme işinden etkilenen kim? İnce Mehmet değil mi? Ne olacak? Haberini verecekler ve yakalanabilir. Yakalanma ihtimali var. Etkilenen ögedir değil mi? Nesne diyeceğim buna işte. Etkilenen öge. Yapılan işten etkilenen ögedir. Ayşe gittiği yerde kendi boyundan uzun çiçekler topluyordu. Şimdi topluyordu yüklem. Toplayan kim? Ayşe. Bakın sıralamaya özne, nesne. Yüklem, özne, nesne. Yüklemi buldum, topluyor. Toplayan kim? Ayşe. Peki Ayşe ne topluyor? Gittiği yerde kendi boyundan uzun çiçekler. Bu bizim için nesnedir değerli arkadaşlar. Hocam peki nesneyi bulmak için hani girişte söyledim ya, hangi soruları soruyoruz yükleme? Yükleme sorduğumuz sorular kimi, neyi ve ne sorularıdır. Bu soruların cevabı bize nesneyi verir. Mektuplardaki imzaları eczacıdan aldığı lupla inceliyordu. İnceliyordu yüklem. İnceleyen kim? O. O neyi inceliyordu? Mektuplardaki imzaları.
Değil mi? Nesne midir? Nesnedir. Oğlunun iyileşmesi evlerinde bitip tükenmeyen bir bayram sevinci yaratmıştı. Yaratmıştı yüklem. Yaratan ne? Oğlunun iyileşmesi değil mi? Bakın yaratan ne? Oğlunun iyileşmesi öznedir bu. Buna nesne demeyin sakın. Neden? Çünkü yön. Unutmayın. Yüklem, özne, nesne. Peki oğlunun iyileşmesi ne yaratmıştı? Bitip tükenmeyen bir bayram sevinci yaratmıştı. Bu benim için nesnedir. Çünkü ne sorusuna cevap verdi değerli arkadaşlar. Şimdi biz nesneyi arkadaşlar aldığı eklere göre ikiye ayıracağız. Birincisi belirtili nesne, diğeri ise belirtisiz nesne. Belirtili nesne ile devam edelim. İsmin i belirtme ekini alan nesnedir. Kimin neyi sorularına cevap verir. Muhtar köyün ihtiyar heyetini köy odasına topladı. Topladı yüklem. Toplayan kim? Muhtar. Özne midir? Öznedir. Peki muhtar kimi topladı? Köyün ihtiyar heyetini değil mi? Bakın burada nesne diyeceğim. Hocam peki hangi nesne? Belirtili nesne. Neden? Bir, belirtme hal ekini aldı. İkincisi benim sorum kimi sorusuydu değil mi? Kimi topladı? Köyün ihtiyar heyetini. Köyün ihtiyar heyetini. O zaman kimi sorusuna cevap verdiği için belirtili nesnedir. Pencereye gidip yastığı aralayıp dışarıyı dinliyor. Dinliyor yüklem. Dinleyen kim? O. Peki o neyi dinliyor? Dışarıyı dinliyor değil mi? Nesnedir. Zaten neyi sorusunu sorduğum için bakın cevabımızda da i, i eki olacak. O zaman bu nedir? Belirtili nesnedir arkadaşlar diyoruz. Geldik belirtisiz nesneye. Bu da biliyorsunuz arkadaşlar, yeni öğrenenler için de şunu söyleyeyim. İsmin i belirtme ekini almayan nesnedir. Hani belirtili de alıyordu, belirtisiz de almıyor. Ve ne sorusuna cevap veriyor. Dikkat edin bakın, eğer soru yalınsa cevap da yalındır. Eğer soru ek almışsa cevabımız da ek alacak. Bunu dolaylı tümleçte daha iyi göreceğiz arkadaşlar. İnsanlık üstüne çok şey biliyordu. Biliyordu yüklem. Bilen kim? O. Gizli özne. Yüklem, özne, nesne. Peki o ne biliyor? İnsanlık üstüne çok şey biliyor. Burası nesne midir arkadaşlar? Nesnedir. Peki ek almış mı? Almamış. O zaman bu nedir? Belirtisiz nesnedir. Diğer örneğimize devam ediyoruz arkadaşlar. Hatta burada bu örneğimiz böyle bir ünlem işaretiyle bize bir uyarı levhasıyla verilmiş. Bakalım. Şimdi bohçanın içinden açık kahverengi paçaları sırmayla işlenmiş bir şalvar çıktı. Şimdi çıktı yüklem mi? Evet. Çıktı yüklem. Çıkan ne?
Çıkan ne? Şalvar mı? Bir şalvar mı? İşlenmiş bir şalvar mı? O zaman şöyle yapalım. Bohçanın içinden açık kahverengi bir şalvar. Demek ki şuradan başlıyor. Kahverengi paçaları sırmayla işlenmiş bir şalvar. Hmm, bu nesnedir değil mi arkadaşlar? Nesne. Hatta ben buna ne diyeceğim? Ek almadığı için belirtisiz nesne diyeceğim. Mi acaba? Şimdi hepinizin heyecanlandığını ve bana yorumda bir uyarı vermeye çalıştığınızı görüyorum. Arkadaşlar uyanık olun. Yüklem, özne, nesne. Ben ne sorusunu sormuş olabilirim. Buraya ne sorusuyla bir cevap almış olabilirim. Ama sıralamayı unutmuyoruz. bir yüklem, iki özne, üç nesne. Bakın ben yüklemi buldum. Sonra ne sorusunu sordum. Aldığım cevap benim için nesne değildir. Burada, burada nesne değildir. Burada öznedir arkadaşlar. Ben buna ne diyeceğim? Özne diyeceğim. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Heyecanınız gitmiştir umarım. Buradaki öznedir, nesne değildir. Sıralama onun için önemli arkadaşlar. Bakın belirtisiz nesnede ne sorusunu soruyorum. Ama ben özneyi bulmadan nasıl nesne bulacağım? Olmaz, yanlış yaparım. Onun için ne yapıyoruz? Önce yüklem, sonra özne, sonra nesne. Zaten doğru soruları sorduğunuz zaman cevabı da rahat bir şekilde alacaksınız.